Ahmed er-Rufai Hazretleri, Hak Yolcusunun Düsturları. Nizamül Has fi Ehlil İhtisas. Allah'a giden yolda ihtisas kazananlara mahsus nizam ve kaideler. Tasavvuf. Tasavvuf şu esaslardan ibarettir. Ahlakı güzelleştirmek, yüce ve şerefli bir mizaç sahibi olmak, yüce, ulvi himmet sahibi olmak. Kimin ki ahlakı güzel, mizacı şerefli ve himmeti ulvi ise işte o sufidir. Aksi halde o kişi sufi değildir. İhvan bir ağacın dalları mesabesindedir. Ağaçsa mürşidi kamildir. Ağaçtan kopan dal kuruduğu gibi mürşidi kamilden ve ihvan topluluğundan ayrılan ve onlara muhalefet eden de kurur. Sofraya oturduğunuz zaman yemekleri aranızda müsavi bir şekilde dağıtınız. Hatta birbirinizi kendi yiyeceğinize iştirak ettiriniz. Kendi yiyeceğinizden diğer kardeşlerinize ayrıca ikram ediniz. Biriniz diğerinden daha fazla yemeye ve ona galip gelmeye kalkışmasın. Zira bu mevzuda galip olan gerçekte mağluptur. Hem unutulmamalıdır ki başkalarını kendine tercih edenler ve kendisinden önce başkalarını gözetenler övülmüş, sevaba gark olmuş ve Allah katında sevilmiş kişilerdir. Ayrıca yemek, himmetin şerefinin delilidir. Yemek hususunda başkalarını kendine tercih edebilenler, ulvi himmet sahibi kişilerdir. Yemek hususunda başkalarını kendilerine tercih edemeyenler, yemeğe hırslı olanlar, şerefli himmet sahibi kişi olamazlar. Sadece hırslı kişi olurlar. Kişi her daim kalbini temizlemeye gayret etmeli. Böylece insanların karşısına kusurlarla çıkmaktansa Allah'tan başka kimsenin bilmediği ayıplardan kalbini temizleyerek kusursuz olarak çıkmaya çalışmalıdır. Kimin ki kendi içinde bir iyilik çağrıcısı yoksa ona başkalarının iyilik çağrıcısı fayda vermez. Allah'a sanki onu görüyormuşçasına kulluk, ibadet et. Eğer sen onu göremezsen bil ki o seni görür. Tasavvufun övülen bir takım hasletleri vardır ki başlıcaları şunlardır. bir. Tevhid inancını her türlü şaibeden temizlemek. iki. Başkalarının ihtiyacını kendi ihtiyacına tercih etmek, diğer kâm olmak. üç. Diğer kâmlığı en tabii alışkanlık haline getirmek. dört. Mümin kardeşleriyle hüsnü muaşerette bulunmak, hoşça geçinmek.
beş. Dinlemek ve itaat etmek. altı. Kendi istek ve ihtiyarını terk etmek. yedi. Süratli idrak, kuvvetli muhabbet. sekiz. Hatıra doğan vesveselere bigane kalmak. dokuz. Allah'a raci hususlar hariç çokça sükûtkâr olmak. on. Kazandığı ve sahip olduğu şeyleri kendinden bilmemek. on bir. Malı mülkü biriktirip depolamamak, hayırlı işlerde harcamak. Sadık Sufi'nin bütün hareketlerindeki nişaneleri, alametleri şunlardır. bir. Mübahlardan faydalanmayı asgari hadde indirmek. iki. Faydasız ve lüzumsuz sözlere kulağını tıkamak. üç. Elinde emekle kazanılmış malı mülkü ve maddi imkanları bulunduğu müddetçe henüz ortada bulunmayan şeylere talip olmamak. dört. Her işte ve her ahvalde gerçek ve mutlak tasarruf sahibinin Allah olduğunu bilmek ve onun iradesinin dışında çareler aramaya kalkışmamak. Dindarlığı, zühd ve takvayı giyilen elbisede ve kılık kıyafette arayan sufinin işi müşkilleşir, zorlaşır. Sufi, başkalarını kendinden küçük gördükçe de kendi kusuru ortaya çıkar. Sufi, vaktinin çocuğudur. Bu yüzden nefeslerinin her birini kibrit-i ahmerden daha aziz bilir. Günün ve zamanın her anında o ana uygun ameli işler. Hiçbir şeyi zayi etmez. Sonradan zararlı olabilecek bir söz sarf etmez. Konuştuğu zaman mutlaka hakkı söyler. Bilmeden konuşmaz. Mutlaka bildiği şeyi konuşur. Sükût ettiği zaman hilimle ve tatlılıkla sükût eder. Cevapta acele etmez. Hitap için hücum etmez, sert davranmaz. Kendisinden daha bilgili birisiyle karşılaşınca ondan faydalı bir şeyler dinleyip öğrenebilmek için hemen sükût eder. Hatadan sakınır. Yanılma durumlarına karşı dikkatli davranır. Bilmediği hususlarda asla konuşmaz. Anlamadığı bahislerde münazaraya girişmez. İnsana ilk lazım gelen husus, iyilikleri işlemesini, kötülüklerden de sakınmasını ilk başta kendi nefsine emretmektir. Eğer bunları yaparsa ancak o zaman diğer insanlara iyilikleri emretmeli, kötülüklerden de onları sakındırmalıdır. Aksi halde şanı mübarek ve yüce olan Allah'ın şu kelamının oklarına hedef olur. Saf Suresi iki ve üçüncü ayeti kerimeler.
Ey iman edenler! Yapmadığınız şeyi başkalarına niçin söylersiniz? Kendinizin yapmayacağı şeyi söylemeniz, en şiddetli bir buğza sebep olmak bakımından Allah indinde büyüdü. Bakara Suresi kırk dördüncü ayeti kerime. Siz insanlara iyiliği emreder de kendinizi unutur musunuz? Halbuki kitabı da okursunuz. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Eğer nefsleriniz hikmetten zevk alır ve ferahlık duyarsa, zihinlerinizi onun yardımıyla Peygamberiniz sallallahu aleyhi ve sellemin hikmetine ve aziz ve celil olan Rabbinizin kelamına çeviriniz. Eğer zihinleriniz Nebi aleyhisselamın hikmetinden zevk alıp ferahlık duyuyorsa ve Allah'ın kelamıyla da nurlanıyorsa, işte o zaman nefsleriniz bir hidayet üzerindedir. Eğer hikmet-i nebeviden zevk almıyor ve Kur'an'ın nuruyla da şereflenmiyorsa, o takdirde nefs şeytanın yol arkadaşıdır. Bu takdirde tevbe ediniz, günahlarınızdan dönünüz, istiğfar ediniz. Rabbinize yönelerek kötü fiil ve hareketlerinizden vazgeçiniz. Nice ilimler vardır ki semeresi cehalettir, bilgisizliktir. Nice bilgisizlikler de vardır ki semeresi ilimdir. Kişiye gurur ve üstünlük iddiası getiren her ilmin semeresi halis cehalettir. İlmine mağrur olan ve kendisini başkalarından üstün gören her kişi halis cahildir. Şanı mübarek ve yüce olan Allah şöyle buyuruyor. İsra Suresi seksen beşinci ayeti kerime. Size pek az bir ilim verilmiştir.